Yer altında, İstanbul'un altında yaklaşık 200 sarnıç olduğu biliniyor. Bunların son yapılan çalışmalara göre 158 tanesi tam olarak yeri saptanmış. Bazılarında temizleme çalışmaları da yapılıyor. Ama içlerinde en büyüğü yine Justinian tarafından yapılan, bizim hemen Ayasofya'nın yan tarafında Yerebatan Sarnıcı dediğimiz sarnıç. 336 tane doğru hatırlıyorsam içinde sütun var. Sütunlardan bir tanesi ağlayan sütundur. Ağlayan sütun denir çünkü aslında o bir ağacı simgeler inanışa göre. Yapı olarak da hani üzerindeki süslemelerde onun bir ağacı sembolize ettiği bilinir. Yine Yerebatan'ın biraz gerisine doğru gidersek bir Medusa vardır. Şimdi Medusa ile ilgili tabii ki çok farklı fikri var. İlginç olanı şu, burada su saklanıyor, su depolanıyor ve kimse de görmüyor. Bu kadar hiç kimsenin görmediği bir alanda Medusa neden var? Teknik olarak bakarsak şunu diyeceğiz. İşte Marmara Adası'ndan gemilere Yerebatan Sarnıcı için efendim işte mermerler yüklenirken orada da bir Medusa başı gördüler. Hadi bunu da gemiye yükleyelim dediler. İstanbul'a getirip işte sütunları yükseltmek maksadıyla Medusa'yı buraya koydular diyebiliriz. Teknik olarak, hani bir arkeolog olarak açıklarsam böyle açıklarım. Ellerindeki malzemeyi, devşirme malzemeyi sütun yükseltmek için kullandılar diyebilirim. Öteki taraftan baktığımız zaman Medusa yanlamasına durur. Biliriz ki işte Perseus Medusa'nın kafasını keser ve Medusa'nın kafasını elinde sallandırır. Medusa'dan kan akar. Medusa'nın kanının bir tarafı tamamen zehirlidir ve öldürücüdür. Akan kanın bir tarafı da tamamen saf şifadır ve insanları iyileştirmeye yarar. Bizans'ta Medusa kafasını yan olarak kullanarak işte silah kabzalarına, efendim ok uçlarına işaretlemenin şans getirdiğine inanılırmış. Medusa dediğimiz zaman tabii ki onun bir büyücülerle biliyorsunuz Medusa özdeşleştirilir. Büyücü olduğu düşünülür. İşte gözüne kötülükle bakan insanları taşa çevirir diye anlatılır. Saçları yılandır. Medusa astrolojide Algol takım yıldızıyla özdeşleştiriliyor. Medusa'nın ve Algol takım yıldızının simgeleri bir tanesi elmastır. Bir de bir ot vardır, bir bitki. Helbor otu derler buna. Çöpleme diye Türkçe'ye çevirenler de var. Ege'de ve Anadolu'da yetişen bir bitkidir. Bu helbor bitkisi filiz haldeyken aynı bir yılana benzer. Yılan kafası gibi büyür.